Arkadaşlar ben Tunay. Arkadaşlar bugün yanımda Sait var. Sait nasılsın?
İyiyim Tunay, sen nasılsın?
İyiyiz şükür. Sait şimdi biz ne yapacağız? Söyle bakalım.
Minecraft'ta P V P yapacağız. Okla, ya kılıçla.
Ok yay. Tamam yapalım. Geç karşına bakın.
Tamam ama önce bir yemek almam lazım.
Bizi uğraştıracak Sait. Hadi al yemeğini.
Aldım. Hadi geç karşıma.
Bekle dur şimdi arkadaşlara gösterelim oklarımız. De şöyle böyle. Diamond kılıç normal. Infinity bir sınırsız. Aa bekle. Benim kask kırılacak arkadaşlar. Bu kadar şanssızlık olur mu ya? İlk ekran videosunda kaskım kırılacak. Arkadaşlar bu arada ben bak Sait olmuyor. Arkadaşlar ben ekran videosunu ilk kez çekiyorum. Samsung telefonum olduğum için, yoksa ben bilgisayardan çekiyordum, artık ondan çekmeyeceğim. İlk videom zaten berbattı. Bandicam şey bir şey neyse. Bak, bekle dur dur. Hmm.
Geç yerine.
Bir, iki, üç başla. İşte başladı P V P. Hadi Sait. Hadi Sait. Hadi Sait. Kaçma. Arkadaşlar bisiklet işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu şarjım yüzde beş. Şimdi şarjım yüzde beş. Lan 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 lan. İşte bu, yendik arkadaşlar. Arkadaşlar acaba bir video böyle tek seferlik mi yapalım? Yoksa çift seferlik falan mı? Ne yapalım bilmiyoruz. Sait giydin mi setini?
Giydim. Canım var mı?
Benim canım var ya.
Tamam hadi başlayalım.
Dur lan. Geç yerine.
Geçtim.
Bir, iki, üç başla. Abi üç kere V S atalım.
Tamam.
Sonra yenen yensin yani. Arkadaşlar facecam'le video için yorumlara yazmanızı isterim. İşte şöyle video at, böyle video at. Öneriler de yapabilirsiniz. Ben şu an acemiyim daha. Minecraft'ta bayağıdan beri oynamıyoruz ya. Eskiden arkadaşlarla oynardık. Şimdi dedik hazır telefon var, video çekelim. Olmazsa bisiklet videoları da çekeriz.
Kılıç gel.
Kılıç hadi lan. Yürü git lan. Höşt.
Kılıç gel.
Höşt.
Kılıç gel.
Ay çakal. Sen baba pro artistlik mi yapıyorsun lan he? Bak bak ayaktan vuruyor. Sen kimsin? Ben seni yakarım oğlum.
Abi.
İşte bu arkadaşlar. Al eşyalarını Sait. O yayını almadın.
Alacağım. Kaskım kırıldı. Bütün setlerim kırıldı. Ben bir setimi değiştireyim.
Git al setini abicim. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. O bize bir ok attı. Şuradan ben birkaç kere ıskaladım burada da. Burada zaten genellikle vurdum ama yani. O kadar da iyi değilim. P V P'de aradan aranızda beni yenecek vardır. Onu biliyorum. Ya kendime güçlüyüm demiyorum.
Hadi. Hadi.
Bekle. Başla. Arkadaşlar bunları niçin yaptığımızı sorarsak böyle içinden ok atmak için.
Bir dakika, benim sensitivitim çok açık.
Kaçma. Ayarla. Bekliyorum, ayarlayacağım mı?
Ayarlıyorum.
Tamam. Sait'in tam kafasının üstüne atalım.
Tamam.
Başla. Çakal bana. Beni beklettin ha. Seni öldürürüm ben. Bam, headshot. Ne oldu böyle? İkiyim he bu arada Sait. İkiyim ben.
Tamam.
Sen sıfırsın, ben ikiyim. Ah.
Kılıç gel.
Yok öyle bir şey.
Allah Allah. Arkadaşlar görüyorsunuz P V P'den kaçıyor.
Arkadaşlar şimdi yeneceğim, ağlayacak diye korkuyorum. Bak şimdi. Görüyor musun? Ağlayacak diye korkuyorum ben şimdi Sait. Hadi Sait. Ta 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 ta.
Abi kaç canım var?
Ne oldu? Ne oldu he? He?
Arkadaşlar Tunay'da hack var.
Arkadaşlar ne hack ya? Gelin göstereyim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bir dahaki videoyu da atacağım. Arkadaşlar siz bana dersiniz ne zaman at işte. Şu zaman at, bu zaman at. Ben de derim arkadaşlar şu zaman atacağım, bu zaman atacağım. Veya yorumları yazabilirsiniz. Clash of Clans e, bölüm bir gelebilir. Hatta çarımı da buradan göstereyim. E, girelim bakalım çarımıza. Sesini kısalım.
Arkadaşlar Sait de geliyor. Klanımız Evindar iki. Bardo oyun adım Ali ama gerçek ismim Tunay. Onu da buradan söyleyeyim. Sait Perfect Asana Goblin Show.
Düzenlerimiz aynı arkadaşlar. Ben buldum düzeni.
Arkadaşlar düzenlerimiz aynı, bakabiliriz. Hem Sait yaptı bu düzeni hem de aynılık olsun diye, yani arkadaşlarımız belli olsun diye. Hepinize görüşürüz.